Pixopat Sinema'dan hepinize merhaba sevgili dostlar. Ben Deniz Hasan. Çocuk Yiyen Intergalaktik Palyaço'nun Talihsiz Serüvenler dizisinde son iki bölümdeyiz. Bakalım sondan bir önceki bölümde neler oldu? Buyurun hep beraber değerlendirelim. Evet, Welcome to Derry bir sonraki hafta final yapacak ve finalden bir önceki bölümde gerçekten dozun tam manasıyla yükseldiği ve önceden de tahmin ettiğimiz gibi Black Spot yangını ile birlikte bu döngünün tamamlanma hikayesine bağlandığını gördük. Röportajları falan da dinledim bölümü çekmeden önce. Andy Muschietti falan da bayağı güzel bir şeyler söylüyor bölümün tasarımı ile ilgili. Kendisini de gördük bölümün içerisinde. Belki bakmışsınızdır. Pennywise'ın bu arka plan hikayesi anlatılırken orada işte müzik mi çalıyor, fotoğraf mı çekiyor? Oradaki parçalardan bir tanesi kendisi. Karnavalın içerisinde kendisini yerleştirmiş. Yönetmenler bunu yapıyorlar arada biliyorsunuz ki. Peter Jackson da meşhurdur. Havuç yiyen adam değil mi? Onun da karakteri vardı havuç yiyen adam diye. O da filmin içerisinde böyle geçerken bir yerden bir yere tak diye havuç kopartarak gidiyordu. Dostlar, öncelikle şundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi ben King'in işlerinin ve bu hikayenin tam manasıyla bir fanıyım. Ama fanı demek her şeyi, önünüze konan her şeyi seveceksiniz demek değil. Şu da demek değil tabii ki aynı zamanda. Ben fanım, önüme konan hiçbir şeyi beğenmiyorum gibisinden bir şey yok. Bir fan her şeyden öncelikle fanı olduğu şeyin, eserinin, ürününün, oyuncağının, her şeyinin, posterinin, mosterinin, her şeyinin iyi olmasını ister. Ben de canı gönülden bu işin iyi olmasını istiyorum. En başta da bir şey demiştim ki iyiye gitme olasılığı biraz zordur falan. Bu bölümde daha da böyle üzerine koyarak gitti. Benim kendi şahsım adına en sevdiğim bölümlerden bir tanesi oldu. Origin hikayesi hiç sevmememe rağmen Pennywise'ın geçmişini anlattığımız ve Bill Skarsgård'ın artık böyle gerçek bir karakter oynayabildiği diyeyim. Çünkü intergalaktik canavar o karakter değil yani. O bir olay yani. Hani kasırga masırga falan gibi bir şey yani. Pennywise öyle baktığınızda. Bill böyle sirkten uzak kalmak durumunda kalmış. Eşini kaybetmiş. Kızıyla beraber yaşamak durumunda kalan bir tane palyaçonun hikayesini anlatıyor. Ya ne güzel bir gösteriydi. Gösterinin prodüksiyon kalitesine bakar mısınız? Öyle bir şey olsa herhalde izlemekten kendimizi alıkoyamazdık ki etraftaki insanlar da bayağı beğeniyormuş. Birkaç matine oynuyor gün içerisinde belli. Arkadan adamlar bağırıyor. Aa birazdan yeni matine başlıyor falan. Tekrardan görmek istiyorsanız gelin melin falan gibi şeyler söylüyor. Şimdi bu performans ve dizide kapladığı yer genel olarak bence gayet güzel. En sonlarda kitap karşılaştırması yapacağım. En sonunda orada söylerim zaten. Kaçın derim kitabı okumamış insanlar için. Hani sürprizler bozulmasın. Kitabın içerisinde çok güzel şeyler var. Diziyi sevdiyseniz de çok tavsiye ediyorum. Yani bayağı kalın, devasa bir kitap. Böyle bayağı İngilizlerin brick dediği, tuğla kitap dediği bir kitap. Kapağı da bakın bunun güzeldir ha. Ben %100 tavsiye ediyorum. Hiç boş geçtiği bir yeri yok diyeyim size. Çok güzel tasvirler masvirler falan da yapıyor tabii ki. Ve bu adamın hikayelerinin niçin böyle olduğunu anlamanız açısından çok içini döktüğü diye bir kitap diyeyim size. Şimdi kitapta olmayan, değinilmeyen şeylerden bir tanesi de bu arkadaşın orijin hikayesiydi. Yani nereden geldi, ne yaptı, nasıl bir kılığa geçti falan. Dizide Hoş olabilecek şekilde demiş ki işte aa diyor, çocuklar senin etrafında toplanıyor. Çocuklar seni çok seviyorlar. Gözlerini senden alamıyorlar. Burada bir şey var. Hadi ben de palyaço kılığına gireyim. Senin suretini ben çalayım gibi bir mantık oturtmuşlar. En sonunda kitap karşılaştırmasıyla söyleyeceğim. Bunun işin doğasına birazcık aykırı bulduğum tarafları var ama dizi içerisinde iyi çalışıyor diyeyim size yani. Ha, şunu söyleyecektim. Fan muhabbetini oradan bağlayayım. Bir insan aynı zamanda sevip daha fazlasını da bekleyebilir dostlar. Kitabı okumamış kişiler için söylüyorum. Okuduğunuz zaman beni çok daha iyi anlayacaksınız. Burada güzel bir şey izliyoruz ama kaçırılmış bir takım fırsatlar da var. Yani madem bizi korkutuyorsun, madem gerçekten işi ciddiye alıyorsun, daha da fazla ciddiye alarak bu arkadaşın korkunçluk düzeyini çok daha tepe noktaya taşıyabileceğimiz bir takım yerler olduğunu düşünüyorum. Bunu söylemekle beraber Black Spot yangını bölümünün aksiyon olarak, geçmiş hikayeyle bu zamanı bağlama kapasitesi olarak, karakterlerin hikayesinin çözümlenmesi olarak ve oyunculuk olarak çok üstün bulduğumu söylemek istiyorum. Şu ana kadar ki kesinlikle açık ara en favori bölümümdü. Diğer bölümlere göre yani yarım kat daha beğendiğimi söyleyebilirim. Canım Rich'im en güzel çocuk oyunculardan bir tanesi. Rich ile Marge'ı çok seviyordum. Richie dramatik bir şekilde gitti. Adam gibi adam be. Şövalyem benim be. Güzel. Şimdi onun gidiş hikayesi de güzel böyle. Masalsı falan ama ben neyi tercih ediyorum gördüğüm zaman orada tamam kızı kutunun içerisine koysun ama kutunun içerisinde durduğu zaman orada tirad atmasın abi. Yani bu eski Japon çizgi filmleri vardır ya, futbol oynarlar böyle, Tsubasa'da vardır. Topu alır bir yerden bir yere koştururken 2 saat yanındaki arkadaşla muhabbet eder. Ya biliyor musun geçen gün yediğim hamburgerde nasıldı falan diye. Etmeyin eylemeyin abi. Benim tercihim şu. O kutunun üzerine çıkar, Marge'ı altına kapatır, çırpına çırpına, bağıra bağıra, pişman ola ola can verir. Bu daha sert olmaz mıydı yani? Madem aralarda böyle sağa solu yiyorsun, parçalıyorsun, çoluğa çocuğa yapmadığını etmediğini bırakmıyorsun. Artı 18 dizi abi. Yani biraz daha bunun da dozu artırılabilirdi diyordum ama yine de bak güzel sahne. Bak beğenmiyor değilim üstadım. Karşılaştırıyorum ve diyorum ki bununla bu arasında böyle bir fark var. Benim tercihim böyle diyorum. Eminim çok beğenmiş. Bu şeyime de geri bildirimime de katılmayan insanlar çok olacaklardır. Skarsgård'ı ben çok az göreceğimizi düşünüyordum. Yedim tabii ki o söylediğim şeylerin hepsini. Adam artarak, rolü artan bir şekilde buraya gelmeye devam ediyor. Bakalım 8. bölümde, final bölümünde neler olacak ama Bill Skarsgård'ın insan halinde de o oyunculuğunu görmek dediğim gibi hem iyiydi hem de bir King sever olarak da bu adamın bu palyaçoyu yorumlama şekli acayip hoşuma gidiyor. Yani hem rahatsız oluyorum, hem göze hoş gözüküyor, hem de bütün o oturttuğu incecik detayları, mesela kızıyla konuşurken ne diyordu? Aa diyor, selam verdim mi selamını göreyim falan diye. Bill Skarsgård'da geçen bölümde de bahsetmiştim. Bu buzdolabından fırladığı sahnede inanılmaz bir fiziksel oyunculuk sergiler. Yani çıkar oradan böyle selamını verir. Tıpkı böyle oyuncular gibi acayip dramatik bir şekilde de kendisini gösterir falan. Skarsgård ailesi gerçekten çok bereketli, kendisini sinemaya adamış bir Oyunculuk hanedanı diyeceğim artık yani. Bunlar 7-8 kardeş mi neler? 6 tanesi bunların zaten oyunculukla uğraşıyor yani. Hepsine buradan selam olsun. Tabii ki Stellan Skarsgård'a en büyük şapkayı çıkarmak istiyorum. Ne aile yetiştirmişsin be kardeşim. Bir küçük bilgi vereyim. Stellan Skarsgård çalışırken, bu arada o yani Hollywood'da meşhur olmadan önce Danimarka'da falan çok meşhur bir yönetmen zaten kendisi. Çocukları sürekli sete taşırmış. Ponfit ponfit güzel güzel hareketlerle de onları böyle sinema sanatını sevdirmiş yani. Hepsinin röportajlarından dinliyorum, anıları var. Peki bölümdeki esas olaya gelelim. Bu Black Spot yangınının biz finalin kendisi ya da finalin bir öncesi olacağını zaten biliyorduk. Andy Muschietti'nin de röportajına baktım. Daha taze HBO Max'e düşmüş olanlardan. Muschietti çok rahat bir şekilde söylüyor. Diyor ki biz diyor kitaptan bazı olayları aldık ve aldığımız bu olayların etrafına hikaye kurmak istedik. Black Spot yangını da bunun temel taşlarından bir tanesiydi. Ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz diyordu. Yangın sahnesi inanılmaz güzel çekmiş. Kendisi yönetti bu arada bu bölümü. Andy Muschietti'nin bölümü. Tek plan yapmış yangını. Ben zannediyordum ki arada CGI, MGI falan böyle bilgisayar efekti, bilgisayar efekti falan koymuştur. Hayır. Bütün sahneyi baştan aşağıya prova etmişler. Yakmışlar etmiş. 3 gün sürmüş bu arada çekimlerin hepsi orada. 3 gün boyunca herkes yangının içerisinde. Bütün oyuncular orası yandı. Hadi şimdi senin kafan patlıyor. Bunun kafası patladıktan sonra şuradan çığlık alalım. Burası bağırsın diye prova üstüne prova, prova üstüne prova bir planda çekmişler. Andy Muschietti diyor ki kolay olmadı. Andy diyorsa kolay olmadı diye. Yetenekli bir adam olduğu için söylüyorum. Becerikli bir adam olduğu için söylüyorum. Bu adam zor oldu diyorsa bayağı kabus gibi olmuştur orası ama değmiş. Çünkü o camdan ilk baktığı sahneyi düşünelim. Camdan adamın ilk bakarak kameranın içeri geçtiği sahneden itibaren pandemonium abi. Bildiğin mahşere dönüşüyor içerisi. Milletin kafası patlıyor, herkes çığlık çığlığa, kimin ne dediği ne olduğu belli olmuyor falan. Bak orada mantık şapkanı asabiliyorsun. Buna karbon monoksitten zehirlenip 40 saniye içerisinde hepsinin ölmesi gerekirdi diye bir şey düşünmüyorsun orada. Yani evet, onu Richie de düşündüm işte. Richie'nin öldüğü sahneyi zaten söylemiştim. Onu Richie'nin sahnesi düşündüm ama genel olarak çok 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 güzeldi. Sondan bir önceki bölüm. Richie zaten devam etmeyecek. O yüzden yani kalbim tabii ki buruldu ama bir sonraki sezonda bu arkadaşı göremeyeceğiz nasıl yani. Bir önceye döneceğiz biliyorsunuz ki. Bir önceki döngüye geri gideceğiz. Kızılderililerin hikayesini göreceğimizi ya da bu Bradley çetesinin ölümü hikayesini göreceğimizi düşünüyoruz ikinci sezonun içerisinde. Richie'ye de veda ettik. Benim için kendisinin yeri çok özeldi. Çocuklar da gidip daha sonra oyuncaklarını falan topladılar. Arkasına üzüldüler. Çocuk oyuncularla röportaj yapmışlar. Zor olmuş onlar için tabii ki. Marge oynayan kız şey diyor. Ya ben çok seviyordum Richie'yi. İşte ona veda etmek benim için zor oldu falan demiş. Richie'yi oynayan çocuk da şey diyor. Normalde hep böyle neşeli gelirim. Herkese çak bir beşlik falan yapardım diyor. O gün sete geldiğinde biraz daha ciddi olmak istedim. Çünkü Richie'yi biraz daha içimde taşımak istedim falan diyor.
Nereden oyunculuk eğitimi alıyorsa iyi bir eğitim aldığı garanti. Bak, iyi eğitim alan oyuncular karakterlere biraz böyle yaklaşıyorlar. Bu çocuk halinden böyleyse büyüdüğü zaman Marge'la bu ikisi iyi oyuncu olurlar bak. 10 sene sonra, 5 sene sonra görmeye başlarız tabii ki. Andy'nin çok güzel yaptığı ve dizide de gördüğümüz şeylerden bir tanesi şu. Hep söylüyorum en başından beri. King'in sahip olduğu dünyaya sürekli olarak güzel göndermeler yapıyor. Bakın, Marvel'ın filmleri birbirine bağlıdır ya. Marvel Cinematic Universe. Yani herkes her şeyle birbirine bağlı. Onun öncesinde tabii ki çizgi romanlardaki karakterler de birbirleriyle bağlı ama bu işler bu kadar meşhur olmadan önce ya da Stan Lee'nin meşhur etmeye başladığı zamanlarda King de tabii ki bir şeyler yazıyordu. Ama bu birleşmiş evrenler, birbirleriyle bağlantılı olan evrenler bu kadar popüler değilken King başka başka hikayelerinde sürekli o hikayede buraya gönderme yapıyor, bu hikayede buraya gönderme yapıyor gibi işleri birbirine bağlıyordu. Hatta Düş Kapanı, Rüya Kapanı kitabında orada bir spoil olmasın okuyan insana diyeyim tabii ki ama It romanına bir gönderme de vardır diyeyim size. Romanı okumamışlar, filmi izlememişler için spoiler olmaması için bunları söylemiyorum ama önemli bir göndermedir yani. Filmleri izleyip kitapları okuduktan sonra böyle ıh diye tırnağınızı yersiniz, parmağınızı ısırırsınız hakikaten. Muschietti bu dünyaları birbirine büyük bir saygıyla, sevgiyle ve hayranlıkla bağlıyor. Burada da çok güzel göndermeler vardı. Göndermelerin bazılarını ben yakaladım. Alp'in yakaladığı bir tanesini söylemek istiyorum. Bu şey var. Yüzyılın Fırtınası diye, Storm of the Century diye bir tane eseri var King'in. Orada kötü karakterin bir lafı vardır sürekli gelerek. Bana istediğimi verirseniz giderim diye. Give me what I want and I'll go away der. Burada da Ku Klux Klan'daki arkadaşlar basıp yakmadan öncesinde, Henry Grogan'ı almaktan öncesinde adam dedi ki bize istediğimizi verin gidelim. Güzel bir şapka çıkarmaydı. Bu şapka çıkarmalardan bir tanesini Bill Skarsgård da çok güzel bir şekilde yapmış. Bunu da Alp fark etti. Bir surat ifadesi var. Burada şimdi paylaşacağım. Tim Curry'nin surat ifadesine ve seslendirme olarak da Pennywise'ı konuştuğu şekle hakikaten çok benziyor. Tim Curry'yi yeni arkadaşlarımız, böyle 20'li yaşlardaki izleyicilerimiz çok tanımıyor olabilirler. Görseniz tabii ki filmlerden, aa bu oyuncu mu falan dersiniz ama benim yaşlarımda Tim Curry'nin olduğu bir tane filmi görmek demek ya, bu adamı gördüğünüzde mutlu olurdunuz kardeşim. Vardır öyle oyuncular yani. Aa bu adam da mı bu filmin içindeymiş, bu dizinin içindeymiş deyip de böyle ne kadar güzel falan dediğiniz insanlar var ya. Tim Curry böyle bir insandır. Bir de kültür ikonudur. Bu Rocky Horror Show'larda falan böyle 26 yaşında mı o zamanlar, daha böyle genç falan yani, o Rocky Horror'larda yapmış olduğu performanslar olsun, daha sonraki filmlerinde olsun çok da film çevirmiştir ha. Yani böyle B sınıfı diyebileceğiniz bilim kurgularda da oynamıştır. Ben şeydeki performansını bile severim. Hunt for Red October, Kızıl Ekim, denizaltı filmi var ya. Sean Connery oynar bu arada, Sam Neill oynar falan yani. O da bir Hollywood'un sevdiği, uyarlamayı sevdiği meşhur ajanlardan bir tanesinin hikayesidir. Tom Clancy'nin meşhur karakteri Jack Ryan.
Tom Clancy'nin de çok fazla işini izlemişizdir Hollywood'un içerisinde. Artık yani kendisi vefat ettiği için ve bayağı komplo teorisi yazar bu arada. Yani ve politik komplo teorilerinin bazılarının gerçek olduğu söylenen bir heriftir. Şu anda çok fazla çekilmiyor ama zaman içinde çok meşhurdu. Tim Curry orada da rol oynar. Küçücük bir rol olmasına rağmen hatırlardınız bu adamı. Bu palyaçonun benim yaş grubuma bu kadar etki etmesinin temel sebebi de Tim Curry'nin geçmiş performansıdır. Bugün geriye dönüp baktığınız zaman tabii ki size komik geliyor olabilir. Ama kitapta olmayan mesela bir sahne vardır. Bence kitapta olmayıp da eklenmesi ve ruhuna uyması bakımından iyi bir uyarlamadır. Tim Curry'nin böyle duşun içerisinden çıktığı sahne herkesin hayal gücünü işlemiş, dehşete düşürmüştür. Yani ben kaç defa duş alırken filmi izledikten sonra lavabonun böyle deliğine bakıp abi oradan acaba çıkacak mı lan falan diye düşünmüşlüğüm olmuştur. Bu terörün arkasında da tabii ki Tim Curry'nin performansı vardır diyorum yani. Buradan baktığınızda bir şeye benzemeyebilir ama Bill Skarsgård da Tim Curry'e benzemeden çok güzel bir şapka çıkartarak ve kendisinin rolü kendi iyi taraflarıyla birlikte harmanlayarak kendisine ait bir hale getirmiş. Yani Tim Curry şu anda zavallı arkadaşımız felç geçirdikten sonra çok uzun bir süredir tekerlekli sandalyede. Yani şifa bulabilir mi artık bilmiyoruz tabii ki yani ama umarım ömrünün geri kalanını rahat ve huzurlu bir şekilde geçirir diyeyim. Tim de geri bildirim verebilse, konuşsa performansını çok iyi bulurdu. Kanada'da katıldığı bir konda sormuşlar zaten kendisine bu arada. Onu da küçük bir bilgi olarak söyleyeyim. Nasıl buluyorsunuz performansını diye. Büyüleyici, çok etkileyici, çok güzel oynuyor falan da demiş. Bill'in de çok iyi bir kariyeri olmasını istiyorum. Ben seviyorum bu adamı. Yani sadece garip rollerde değil, oyunculuk kabiliyetinin de iyi olduğunu düşünüyorum diyeyim. Bill'in Pennywise performansları, canavarlığı, bakışları, korkutuculuğu bu bölümde tam manasıyla ben onu iliklerime kadar aldım. Filmlerde de vardır. Böyle garip garip durduğu, böyle boşluğa baktığı, gözünün kaydığı, gözünün kaydığı falan böyle yerler var ama oralarda sessiz terör dediğim yerler var benim. Hiçbir konuşma yok, hiçbir şey yapmıyor. Burada da adamın ikiye böldükten sonra Ingrid'in kocasını, kasap olan herifi böyle çok grafik bir sahnede değil mi? Ağzının ortasından kesiyor, sonra da senin ağzını yerim ben diye nom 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 diye herifi yiyor. Mesela bak o sahne çok sert olabilir. Ama bence daha sert olan bir sahne. Sen babam değilsin diye baktığında Bill'in dönüp sessiz sessiz, ağzı da açık böyle o dudağını garip bir hale getirebiliyor. Kardeşi Gustav'dan öğrenmiş o hareketi. Böyle dudağını falan böyle aşağıya sarkıtarak salyalı salyalı kıza bakıp bir gözü oraya bir gözü buraya durarak verdiği terör. Çünkü hiçbir şey esasında baktığınızda sessizlikten ve bilinmezlikten daha korkutucu değil. Yani size böyle havlayan, bağıran, bir şey yapan falan hayvanları gördüğünüz zaman aa evet canınız sıkılabilir, bir şey olabilir ama o sessizliğin içerisinde size bakan vahşi bir hayvanın durarak bakması ya da yavaş bir şekilde yaklaşması ya da Bill'in işte Pennywise olarak oynadığı halindeki durumlarını ben çok daha korkutucu buluyorum. Bill de o detayları çok güzel vermiş. Yani bu adam bu karakteri çok güzel çalışmış ve sahneye harika bir şekilde yansıtıyor. Gördüğüm her yerde tüylerim diken diken oluyor ve gözlerimi alamıyorum. Yani ben bir fan olarak filmin trailer'da ilk çıktığı zaman izle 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 bir hal olmuştum ve özellikle o yemek yerkenki hali beni bayağı rahatsız ediyordu. Şimdi Pennywise'ın doğasına dair de burada bir şey gördük. Ingrid'in işte bu babamsın değilsin falan muhabbetini gördüğünde bu ağzını açıp içerisindeki ışık hüzmelerini gösterdi değil mi? Bu ışık hüzmeleri esasında Pennywise'ın gerçek formuna en yakın olan şeyler. Buna ölü ışıklar, deadlights diyorlar. Çocuklar da öğrendikten sonra yani bunu bir tane kaplumbağa var demiştim geçen dizi incelemelerinde. Oradaki kaplumbağa Maturin'den öğrendikleri şeyler bunlar. Yani ölü ışıklar falan gibisinden. O formu gören herkes deliriyor ve herhangi bir şekilde yaşamıyor. Biz artık şunu biliyoruz. Ingrid böyle katatoniye girmiş bir şekilde Juniper Hill'e götürüyorlardır onu, ben söyleyeyim. Oradan muhtemelen çıkacak ve internette dolaşmakta olan komplo teorisi olmaktan çıktı artık bence. Bu kadın filmdeki bayan Kirsch'e dönüşecek gibi duruyor. Orası da öyle bağlanmış oldu. Toparlayacak olursam sevgili dostlar, benim diziyle ilgili en başından beri memnuniyetsiz olduğum tarafı işin ruhunu uyarlamaya çalışırken çok fazla açıklama yapmak durumunda kalmış olmasıydı. Yani Kızılderililerin hikayesi olsun, ordunun hikayesi olsun falan, benim bunları temelde sevmememin sebebi King'in şu sözüne dayanıyor. Bu arada eğer yazma sanatına ve hikayeye falan böyle meraklıysanız ve burada konuştuğumuz konularla ilgili böyle daha derin bilgi almak istiyorsanız King'in Yazma Sanatı isimli kitabını okumanızı çok tavsiye ediyorum. Yazma Sanatı kitabında şöyle der. Eğer bazı parçaları çıkardığın zaman hikaye kendi içerisinde çalışmaya devam ediyorsa o parçalar hikayeye zaten ait değildir diyor. Ben de buraya baktığım zaman, asker hikayesine baktığımda, Kızılderili hikayesine baktığımda, bunları bu hikayenin içinden temelde çıkardığında bir eksiklik göremiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Yani o Kızılderililere ait olan totemler, parçalar vesaireler, bunlar çocukların bulduğu bir şehir efsanesinin de parçası olabilirdi. Evet, filmlerde gördüğümüzden çok bir farklı olmazdı. Yine kütüphaneye gidip yine araştırma yapıp yine getiriyorlar. Olurdu ama zaten yani dizinin içerisinde bin bir tane klişe görüyoruz her şekilde. Benim en son eklemek istediğim şeyler de bunlar sevgili dostlar. İyi bir final yapmasını umut ediyorum. Kötü bir final yapacağı benzemiyor. İyi bir şekilde gidiyor dizi. IMDb puanı 7.7'lerde gidiyor. Bence normal diyeyim size yani. Ama dediğim gibi bu bölümki kalite çok güzeldi yani. Keşke hep böyle açıklama yapmadan hep böyle bize olayların içerisinden güzel bir macera yaşatsa. Yani çünkü sadece aksiyon değildi. O aksiyonun içerisinde biz karakterlerin gelişimlerine dair güzel şeyler gördük. Mesela Dick Halloran tek başına kaçıyordu değil mi yangından en başta? Sonra kaçmaktan vazgeçti. Hem gördüğü hayaletlerden hem de vicdanından olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü Dick Halloran zaten hem kitaplarda hem uyarlanmış olan filmlerde çok böyle tatlı, vicdanlı, güzel bir insan olarak anlatılır. Eğer seviyorsanız Medium filmini, yani Shining filmini seviyorsanız eğer, onun devamı niteliğinde olan Doctor Sleep, Doktor Uyku'yu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Dick Halloran Orada da var gözüküyor diyeyim. Peki buraya kadar geldiyseniz dostlar bir beğeninizi alırız. Kanalı takip edebilir, yorumlarda bize destek olabilir ya da sudan ucuz aboneliklerimizle bize ekstra destek olabilirsiniz. Herkesin imkanı kadar bir beğeniniz, bir yorumunuz da bizim için yeterli. Haftaya final bölümüyle iple çekiyor olacağım. Görüşmek üzere.